Güneşin bozkıra olan sevgisini bilmeyen yoktur. İç Anadolu'nun merkezine yanaşın. Bozkır'ın ortasında serin sularıyla akan Kızılırmak'ın kenarından güneye doğru ilerleyin. Henüz nerede olduğunuzu anlamadan sizi tüm ihtişamıyla Çeşnigir Köprüsü karşılayacak ve balık tutan insanların tarihi selamladığına şahit olacaksınız. Görmeye değer güzellikleriyle Kırıkkale'nin aslında ne kadar tarih barındırdığını anladıysanız, Timur'un ordusunun ayak izlerini de gördünüz demektir. Her gün binlerce kişinin içinden geçtiği, keşfedilmeyi bekleyen Kırıkkale'ye geldiğinizde, sevecen ve samimi insanlarıyla sohbet edin. Size çok şey anlatacaklar. Mesela taş ve ahşabın el ele yaşattığı keskin konaklarında, kralların ressamı Rahmi Pehlivanlı'nın hatıraları. İn mağarasındaki Hititlerin izlerinden, milattan önceki yüzyıllara kadar uzanan geçmişiyle Ceritkale Kaya mezarlarını ve Horasan erenlerinin imzalarını ya da muhteşem güzelliğiyle Sulu Mağara'yı sorun onlara. Birçok medeniyetin ayak izlerini bulmak, Hüseyin Kahya'nın cömertliğini anlamak ve tarihe dokunmak için silaha adını veren şehir Kırıkkale. Görmeye değer.